Merhaba arkadaşlar, yeni Minecraft Oynuyoruz bölümüyle karşınızdayız. Ben Oğuzhan, yanımda Muhammed yok çünkü bilgisayar cezası varmış. Sinirlendim. Burak'cığım biraz sesini kısar mısın? Oyun başladı. Evet, adam adayı vurdu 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 vurdu, ağzını burnunu patlattı, ağzını burnunu patlattı, öldürecek beni. Hemen kaçıyoruz. Hiçbir şey alamadım. Sandık alamadım ortadan. Şöyle bir göz gezdireyim. Öyle bir. Şu an iyiyim dersem yalan olur. Hiçbir şeyim yok. Dün gelmedi video, nedenini söyleyeyim. Ee, çünkü çünkü ne? Zamanım olmadı okuldan dolayı. Çekemedim ben de videoyu. Ama şimdi atmaya çalışıyorum videoyu. Deniyorum yani. Şöyle birazcık Tarzan gibi gideyim. Holiday Resort'un Türkçesi. E, holiday demek tatil demek. Resort'ta belge demek, tatil belgesiymiş demek ki adı. Allah düştüm ya. Evet arkadaşlar, Gazino diye bir yer var. Burayı ben keşfettim. Normalde oraya kimse gitmiyordu. Ben buldum orayı. Ah, acıktım. Evet, şurada. Bu şey çok saçma ya. Minecraft. Çok. Adamın eli neden havada bir tanesi? Bunu henüz daha anlamış değilim. Özürlü gibi yürüyor. Eyvah. Taş kılıçlı adam. Allah geliyor, vallahi geliyor. O kadar yol boşuna mı gittim ben? Şöyle atlayayım suya. Allah, bu da dalıyor. Bu da dalıyor. Yürü git lan. Biz bu gurgurla takımız. Allah vurma lan. Ulan güvendim lan sana ben. Sana güvenmiştim. Güvenimi yitirdim artık. Sen insan değilmişsin meğerse. Meğerse sen ne pislik bir herifmişsin. Tam benim peşimi bıraktılar.
Şuradan gazinoya gideyim ben hemen. Evet tamam, çıktım. Bir kalbim var. Hemen yemek yemem gerekiyor. Dışarıda da çok kar var. Herkes heyecanlı. Allah geliyor, adam geliyor. Vallahi geliyor. Oo, savaştılar ve biri kazandı. Of. Gurgur öldü. Gurgur öldü, iyi oldu ona. Gurgur öldü, iyi oldu ona. İyi oldu, iyi oldu ona. Zehirli patates mi? Arkadaşlar acilen yemeğe ihtiyacım var. Şurada da bir tane var. Yemek çıksın. Yemek. Ya hep zehirli patates. Bir daha çıkarsa zehirli patates alıp yiyeceğim. Beni sevmiyor. Bunu almamışlar. Of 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 of. Ama yine yemek yok. Yine balık. Arkadaşlar balık bir tane doyuruyor ya. Rezil bir şey. Bu evde bir tane daha chest buldum. Bir tane burada. Taş kılıç, evet çok iyi. Çok iyi. Hemen pastayı koy ve kılıç çıktı. Tahta. Ben bunu tahtayla ta şey yap karıştırıyorum. Şunu çıkar, şunu çıkar, şunu çıkar. Ay, bunu çıkar, bunu çıkar. Bunu çıkar, bunu çıkar, bunu çıkar. Bunu koy, tamam. Adam geldi. Gel buraya gel. Arkadaşlar Arkadaşlar çok az kalbim kaldı. İnanılmaz kötüyüm şu an. O adamı alırsam oyunu kazandım. Kazandım demektir. Hadi. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Vurdum bir tane daha. Of, burada inanılmaz çatışma çıkmış. Alamadım bile. Taş kılıcı bende. Bir malzeme toparlaması. Hepsini yakacağım için sonradan.
Arkadaşlar şimdi demir kılıç yapacağım. İyiyim şu an. Çok iyi daldım ama adama. Arkadaşlar problemi burada konuştururum. Bakayım bir. Evet. Şu kalsın. Öldü lan. Arkadaşım ne kadar iyiyim ya. Yakayım şunları bari. Biliyorum biliyorum. Evet şimdi şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu al. Bunu koy, bunu koy. Bir tane daha yiyecek koyayım. Şunu at. Ekmeğinden yemek için ekmeği de alayım. Ekmeksiz kuru kuruya gitmiyor. Şu kasinonun çatısındakini almayayım, en son alırım. Şuradaki crafting table'a gidip demir kılıç yapayım en iyisi. Ya en iyi şu an ben en iyi adamı aldım, öldürdüm. Bir baktım kendi arabam üzerime geliyor. Aman tanrım. Nasıl atladım? Evet, video devam ediyor. Kasmadan oynuyorum. Oyunu hiç kasmıyor, oyun ne güzel. Dört kişi kaldık. İnanamıyorum, çok hızlı oldu bu. Bunun ne yaptım ben? Sandık vardı, onu almaya çalışıyorum.
Arkadaş. Arkadaş. Adam var vallahi altta. Şimdi bu çatışmayı kazanan oyunda kazanır. Çatışmaya gidiyoruz. Zaten o adam ben orada alırsam. Zırhım iyi galiba ondan. Çünkü üstündekini yanlış görmediysem altında kalan her yer demir olsa bile benden kötü. Gel la. Hayırdır oğlum, gel. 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 Gel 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 gel. Neredesin? Ananı. Eyvah.
Tahta kılıcı var be.
Lan ne oldu Ditmeç?
Tahta kılıcı var, merak etme. Demir kılıcını al. Demir kılıcı. Adamda niye kılıç var?
Şu an kapışmayın. Ya sus bir sus. Öldüm. Yine güzel videoydu arkadaşlar. Adam yaktı. Oku da vardı. İyiydi. G G yazdı. Hadi oradan yazalım. Nokta koyayım da küfür zannetsin. Kolay oyundu diyor ya. Üf. Geri zekalı. Ölüyordu daha demin adama salak. Neyse bu videoyu atayım mı atmayayım mı diye düşünceler. Atayım ya. Atayım atayım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolar için likelamayı unutmayın.